Esselamu Aleyküm. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sayısız hamd ve şükür Rabbimizin zat-ı ilahisine olsun. Elhamdülillah. Böyle de olsa, elektronik bir ortamda da olsa bir araya gelmek şerefine nail olduk. Hamd ederiz, şükrederiz. Evet, bugünün en meşhur duasıyla başlayalım. Allahümme inneke afuvun kerimin tuhibbil affa fa'fu anni. Allahümme inneke afuvun kerimin tuhibbil affa fa'fu anna. Anna, anni, bize, bana. Allahümme inneke afuvun kerimin tuhibbil affa fa'fu anni. Rabbim bu geceyi bize Kadir Gecesi eylemesini lütfu keremden ikram eylesin. Bu gecede affettiği kullar zümresine hepimizi dahil eylesin. Başı rahmet, ortası mağfiret ve son 10 günü de cehennemden azat olmak şerefiyle şereflendiğimiz Ramazan ayına bu geceden sonra da her gün bir elveda diyeceğiz. Çünkü 4 gün kaldı. 4 gün sonra Ramazan-ı Şerif bir sene sonra gelmek üzere bizlerden ayrılacak. Onun için elveda diyoruz. İlahilerde elveda olarak okuyoruz. Kardeşlerimiz, önce bütün kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Bu gece bağışlanmak üzere hazırlık yapıp bizlere gönderip de duasını isteyen kardeşlerimize önce teşekkür ediyoruz. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim ne muratları varsa versin. Ne niyetle bunları yapmışlarsa bu ibadetleri Rabbim kabul ve makbul etsin. Bu arada bu ibadetlerin neler olduğunu tabii ki burada kardeşlerimiz hazırlıyor, topluyorlar. Estağfurullah elazime devam ediyoruz yine, kesmiyoruz efendim. Zaten 38 milyonu aştık şu anda. İnşallah bayrama kadar daha da fazla olur da bütün ülkemizde yaşayan insanlar için, her biri için en azından bir tövbe istiğfar etmiş oluruz. Bugün hediye edilmek üzere kardeşlerim 120 tevhid hatmi, 120 bin tane, 120 tane 70 bin kelimeyi tevhid yapmışlar. Hazırlık yapmışlar. Ve maşallah hatim sayımız bu gece hediye edilmek üzere hazırlayan kardeşlerimin hatim sayısı 666 tane olmuş. Denk gelmiş 6 rakamı belki ama 666 rakamı olmuş hatim sayısı. Hani her şeyde bir hayır var derler ya. Bugün bu halde olmamız, evde kapalı kalmamızda da bir hayır var. Neticede böyle rakamları bir gece için pek hazırlık yapamıyor idik. Elhamdülillah 666 tane Kur'an hatmi kardeşlerimiz hazırlamışlar. Hepimiz okuyoruz. Herkes okuyor. Allah herkesten razı olsun. Şöyle söyleyeyim.
Teşvik olsun diye söyleyeceğim bunu, kimse kusura bakmasın. Birinci sırayı Burdur Bucak aldı. Çünkü Bucak'tan gelen tevhid ve Kur'an hatmi sayısı çok fazlaydı. Birinci sırayı Türkiye'de onlar aldılar. Onlara teşekkür ediyorum. Hepsine ediyorum ama onlara özellikle ediyorum. Çünkü Bucak'tan gelen Kur'an hatmi sayısı 138 tane oldu efendim. Sırayla gidersek İstanbul 121 olarak İstanbul ikinci sırada yer alıyor. Karabük'ü görüyoruz 104 hatmi şerifle üçüncü sırada. Kayseri geliyor dördüncü sırada 67 Kur'an hatmiyle. Derken devam ediyor. Balıkesir, İzmir, Bursa, Bartın, Kemalpaşa, Antalya, efendim yani Almanya, <laughs> birçok yerden, tabii tek olanları saymıyoruz, uzun gidiyor çünkü. Bu çok hatmi şerif hazırlayan kardeşlerimizi için söyledik. Allah hepsinden razı olsun. Rabbim inşallah niyetlerini ve yaptıkları ibadeti kabul ve makbul eylesin. Evet, bugün aslında Kadir Gecesi'nin nimetlerinden, Kadir Gecesi'nin olaylarından, Kadir Gecesi'nde lütfedilenlerden ve Kadir Gecesi'nin anlamından ziyade, çünkü hepimiz şu anda bizi dinleyenlerin yaş itibariyle, ortalaması yaş itibarıyla yüksek olduğu için hepimiz çok Kadir Gecesi elhamdülillah bugüne kadar yaşadık. Faziletini, o günün nimetini, o günün yapılanlarını hep biliyoruz. Ben aslında bugün Kadir Gecesi'nin nimetleri, faziletleri, rahmetinden ziyade Kadir Gecesi'ni nasıl değerlendirmemiz lazım üzerinde durmak istiyorum. Bu konuda biraz sohbet edelim diyorum. Çünkü malumunuz hepimiz biliyoruz ki en büyük ibadet, en kıymetli ibadet, en yapmamız gerekli ibadetlerin başında dua geliyor. Şimdi bu geceyi kısaca bir şöyle geçerek inşallah dua ve tövbe konusuyla biraz bugün sohbet edeceğiz Allah izin verirse. Evet, malumunuz Kadir Suresi indi bu gece için. Ne diyordu? Kısaca okumaya çalışalım. Onda melekler ve ruh, tabi tamamını okumuyorum. Onda melekler ve ruh Rablerinin izniyle her türlü emri taşıyarak inerler. O gece tan yeri ağarıncaya kadar selametlik var. Selamet var. Yani bu gecenin Rabbim inşallah, tabi şunu da biliyoruz ki illaki bu gece Kadir Gecesi İslam alimleri en çok bu gecede birleşmişler olduğuna dair. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadisini tekrar hatırlarsak Peygamber aleyhisselam ne diyordu? Ramazan'ın son 10 günündeki tek gecelerde arayın. Burada şunu da söylemek isterim ki bu gece Kadir Gecesi geçti diye gevşemeyeceğiz. Çünkü yarın değilse öbür gün yine tek gece var. Öbür gün değilse öbür gün yine tek gece var. Yani tek geceler, yani 29. gecesi bugün 27. gecesi ise 29. gecesi de tek gece olacak. Yani yine de biz o geceleri hiçbir zaman boş geçirmeyelim. Bana sorsanız bana göre Ramazan'ın her günü Kadir Gecesi. Çünkü bu gece, bu ayda bahşedilen nimetler, rahmetler, bereketler anormal şekilde. Onun için böyle kabul etmekte yarar var. Evet. Bu gecenin tabii ki nimetleri bu kadar fazla. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki, okumaya çalışayım hadis-i şerifi. Kim sevabına inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesi'nde ibadet ederse geçmiş günahları bağışlanır diye hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İhya etmekte maksat nedir? Bu gece eğer imkan varsa ki sıhhatimiz veyahut da vücudumuz karşı çıkmazsa, yani bu gece hiç uyumasak ne olur sanki, sahur zaten sohbetten sonra teravih kılıyoruz. Sonra hemen sahura yaklaşıyoruz. Sahurdan sonra da uyumasak, çünkü tan yeri ağarıncaya kadar, yani isteyen yok mu vereyim diyecek bir ortamda istememek herhalde İslam'a yakışmaz, müminlere yakışmaz. Tabii ne isteyeceğimizi birazdan konuşacağız. Neler istesek uygun olur gibi ama biz inşallah böyle düşünelim. Evet, hani demin sohbetin başında da okumaya çalıştığımız duayı biliyorsunuz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe validemizin sorması üzerine söylemişti. Ya Resulallah, eğer biz denk gelirsek Kadir Gecesi'ne nasıl dua edelim diye Ayşe validemiz sorduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadiste buyuruyor ki Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anne olarak dua edin diye buyuruyor. Yani Allah'ım şüphesiz sen bağışlayıcısın, bağışlamayı da seversin. Kerem ve ihsanı bol olan Allah'ım bizleri bağışla anlamıyla biz inşallah bugün bağışlanma dileyeceğiz. Şimdi şöyle ifade edelim. Bugünün kıymetini biliyoruz. Yapmamız gerekli olanları iyi kötü tahmin ediyoruz. Mesela sadece bir satır bir şey söylemek isterim. Bu gece yani bir namaz da var. Yani kitaplarda öyle geçiyor. Bir iki rekatlık diyor bir Kadir Gecesi namazı var. Onu da eda edebilirsek, edersek iyi olur. Bu namazdaki özellik her rekatta 25 defa Kadir Suresini Kadir Suresi 25 defa her rekat. Yani 50 Kadir Suresi okuyoruz iki rekat namazda. Becerebilirsek, yapabilirsek, yapmaya çalışırsak veya 25 yapamazsak da bir miktar Kadir Suresi ile iki rekatlık bir gece namazı yahut da Kadir Gecesi namazı kılarsak makbul olur. Yani iyi olur. Kazananlardan oluruz. Biliyorsunuz bu gece Kur'an'ın da çok, Kur'an içinde çok şey var. Yani Kur'an okumanın çok büyük nimeti var. 80 bin, her harfine 80 bin sevap gibi bir rivayet var. Tabi Rabbim ben kulumun zannı üzerineyim diyor. O halde biz bu söylenenleri kabul ediyoruz, zannediyoruz. O halde Rabbime inanıyoruz ki bu gece okuyacağımız Kur'an ayetlerinin her harfine 80 bin sevap da kazanacağız inşallah. Evet. Bakın ben bugün tövbe nasıl yapalım yahut Peygamber Efendimiz bu konuda ne diyor, nasıl dua edelim konusunun üzerinde duracağım. Belki bugün sohbet biraz uzun sürebilir ama nasıl olsa bu gece inananlar inanıyoruz ki sabaha kadar ibadet edecek, uyumayacak. Teravih biraz daha geç de kılacak olsak, devam edersek, bu geceyi iyi değerlendirirsek kazananlardan oluruz. Hani 83 yıl değil mi? 1000 ay, 83 sene küsür ay yapıyor. Yani bir ömür demektir. Bu kadar kıymetli bir geceyi gaflette geçirmeyelim. Yani 5 dakikamız dahi olsa hiç değilse bir kelime-i tevhid söylesek saniye olarak 3-5 defa, o bile bizim için büyük bir kıymet inşallah. Onun için saniyesini, dakikasını çok iyi kullanalım diye istiyoruz. Evet. Bakın tövbe konusunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyuruyor ki sizden biriniz tövbe edince tövbe edenin sevinmesinden daha çok Allahu Teala memnun olur. Siz tövbe edince siz sevinirsiniz. Tövbe ettim elhamdülillah, inşallah Rabbim de kabul ederse kurtuldum bu işten. Hayır hayır diyor ki sizin sevinmenizden daha çok Allah memnun kalır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bakın hadisi biraz uzun okuyayım. O kimse ıssız bir sahadan ve öldürücü bir çölden geçse, yanında bulunan yemeği, suyu kendisine selamete çıkaracak diğer lüzumlu şeyleri taşıyan devesini kaybetse. Hadisi tam okumak için anlatmak istemiyorum, buradan tam olsun diye. Devesini kaybetse, onu aramaya koyulsa, sıkıntı, eziyetler çekip can verecek duruma gelse. Yani o kadar çölde dolaştı, deveyi bulamadı. Artık bitkin hale geldi, can verecek duruma geldi. O halde devesini kaybettiği yere gelse, orada öleyim diye düşünse ve oraya dönse, bitkinlikten uyuyakalsa diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Uyanıp da gözünü açtığında devesini yine yiyeceğiyle içeceği, yani artık ölecek, başka türlü çare yok. Çölün ortasında uyudu kaldı. Sonra uyandı ki devesi yanında, yiyecek içeceği de üstünde.
Yanında bulursa bu şekilde diyor, nasıl sevinirse, nasıl sevinmesin yani, ölümden döndü. Yani muazzam bir olay yaşadı. Onun sevincinden çok daha çok diyor Allahu Teala kulun tövbesine sevinir. Yani bu gecenin en önemli kaynaklarından biri geçmiş günahlarımıza yapacağımız ibadetlerden en büyükleri geçmiş günahlarımıza tövbe etmektir. Tövbeyi de hani ayet-i kerimelerde geçiyor ya, hani şöyle olun, böyle gönlünüz, böyle düşünceniz, böyle davranışınız olsun diye müracaat sırasında. Yani dilimizin ucuyla değil de kalbimizle günahlarımızı hatırlayarak yaptıklarımızı herkes biliyor. Yani kimse melek değil, kimse günahsız da değil, kimse melek de değil. Herkes yaptığı işleri bilir. Bugün, dün, evvelsi gün, 3 sene evvel, 5 sene sonra, her neyse. Yani hayatımızda geçen bir sürü hatalarımız var mıdır? Vardır. Biz melek değiliz, hata işleriz. Onları da gözün önüne getirerek, Ya Rabbi ben ne yaptım, nasıl yaptım, nasıl bir zaman dilimi yaşadım, cahildim, düşünemedim, nefsime uydum, şeytana uydum, çok şey yaptım diye eğer onları aklına getirerek, onları ikrar ederek mümkünse Rabbisine böyle bir yalvarış içinde, böyle bir tövbe içinde, yani nasuh tövbesi dediğimiz, yani nasuh tövbesini hepimiz biliyoruz da hani yine de kısaca izah edersek nasuh geri dönmeyen tövbe anlamı taşıyor. Yani öyle bir tövbe ki tekrar o günahlara dönmemek üzere bir tövbe. Öyle bir tövbeyi yaparsak bu gece bütün günahlarımız affolunacağına dair her kitap böyle yazıyor. Her Allah dostu böyle söylüyor. İnşallah biz bu gece öyle bir tövbe istiğfar edelim ki nasuh tövbesi olsun ve bu tövbemizden dolayı da Rabbi Teala inşallah bizim geçmişte ne kadar günahımız varsa affı mağfiret etsin. Bu fırsat büyük bir fırsat. Her gün ele geçecek bir şey değil. Bu gece o yüzden atfedeceğimiz değer, önem bayağı külliyetli olmalı. Yani çokça olmalı. İnşallah. Peki, demin dedik ki bu gece tövbe ve dua önemli bizim için. Çünkü bu gecenin nimetlerini biliyoruz. Yıllardır da dinliyoruz, öğreniyoruz. Biz de biliyoruz zaten diyelim. Dua etmemiz lazım. Dua malum en kıymetli ibadet duadır. En büyük ibadet duadır. O zaman nasıl dua edelim den bakalım. Birincisi, dua ederken duanın usulüne uyalım. Hani dünyevi şeyler istemeyelim. Hani elbet ki dünyada yaşıyoruz. Dünyadaki bir sürü şeylere de ihtiyacımız var ama bunu bir dünyalık olarak dünya şunu ver bunu ver gibi istemeyelim de kimselere muhtaç etme ya Rabbi, zelil etme diye dua edersek genel anlamda dünyevi olarak olur. Ama asıl duamız uhrevi olmalı. Yani hani dünyada bir ağacın gölgesinde kalacak kadar zaman içinde kalıyoruz. Ahirete gittiğimiz zaman malumunuz asıl ömür orada, buradaki ömür oradaki ömrün Milyarda biri değil. Madem öyle, o zaman dualarımız daha ziyade uhrevi olmalı. Peki nasıl dua etmek gerekir? Elimi açarım, aklıma ne geliyorsa sayarım. Doğru. Canı gönülden. İçine geldiği gibi. Böyle dua güzel. Peki şöyle bir misal veriyor. Bizim Mustafa hocamız var biliyorsunuz. Allah ondan razı olsun. Bu izah tarzını şöyle yapıyor. Mesela diyor, bir iş yerine gitseniz, oraya da bir eleman alınacak olsa, misal ki yani oranın yetkilisi, müdürü her neyse, varsanız deseniz ki burada böyle bir şey varmış. Adamcağız da dese ki git kardeşim bir dilekçe yaz getir, müracaatını yap, bakarız dese. Biz de gitsek bir dilekçe yazsak, götürsek, versek, adam da beğenmese dilekçemizi, izah tarzı, hitap tarzı, nasıl hitap edecek, ne yapacak, her gün yaptığımız iş değil bilemezsek, kabule şayan olur mu? Olmayabilir. Peki ama şöyle olsa diye anlatıyordu sağ olsun Hoca Efendi. Peki o şahıs, yani dilekçemizi kabul edecek şahıs bize dese ki bak kardeşim dilekçe vermen lazım, yaz, al kalem eline, bak şöyle hitap edeceksin, şöyle isteyeceksin, şunları belirteceksin, şöyle yazacaksın, hadi imzala getir dese, bu dilekçenin reddedilebilir mi yani? Reddedilme şansı var mıdır? Yoktur diyor. Çünkü adam kendi yazdı, kendi söyledi, kendi metnini koydu. Peki kendi yazdığını nasıl inkar veya istemem, yanlış oldu veya kabul etmiyorum diyebilir mi? Diyemez elbet ki kendi yazdırdığı için diye izah ediyordu Hoca Efendi. Peki o zaman diyordu biz Allah'a nasıl dua edelim? Kitabında, Kur'an-ı Kerim'de bana şöyle dua edin diye bir sürü Rabbena duaları var biliyorsunuz. Diyor ki Rabbi Teala böyle dua edin. Bu böyle dua ettiğimiz zaman, yani Allah'ın ayetleriyle dua ettiğimiz zaman duanın kabul şansının artacağını söylüyordu Hoca Efendi. Güzel bir yaklaşım, güzel bir düşünce. Biz de eğer ki dualarımızı bu şekilde yaparsak bugün hep beraber inşallah bir dua yapacağız. Biraz genişçe yapacağız. Zaten bugün en çok zamanımızı, sohbet zamanımızı da bu anlamlardan sonra duaya ayıracağız. Yapabildiğimiz kadar, dilimizin döndüğü kadar, her şeye dönmeyebilir ama biraz uzunca yapacağız duayı. Çünkü bugün dua günü. Yani şöyle desek de olur. <coughs> Pardon. <coughs> Ekin ekiyoruz. Bugün hasat mevsimi. <coughs> Bugün hasat mevsimi. Çünkü elhamdülillah bugün 26 tane oruç tuttuk elhamdülillah, sıhhat olan kardeşlerimiz. Tutamayan kardeşlerimiz de karşılığını ödediği için, fidyesini ödediği için onlar da tutmuş sevabına nail oldu inşallah. Şimdi bu hasadın, bu gece hasat varsa bu hasattan istifade etmemiz lazım. Onun için hasatın da en güzel şey dua. İnşallah dua ederek bu gecemizi tamamlamaya çalışacağız. Namazı söyledik. 2 rekatlık bir namaz kılarsak bu gece ve mümkünse teravih namazından sonra da en azından bir cüz, iki cüz veya okuyabildiğimiz kadar Kur'an okumamız, tövbe ve dualarla beraber sabaha kadar vaktimizi değerlendirmemiz bizim için çok bir fayda olacağına inanıyoruz. Rabbim inşallah yaptığımız ve yapacağımız bütün dualarımızı kabul ve makbul eylesin. Bugünkü dualarda ki bayağı uzunca süreceğine inanıyorum. Bugünkü dualarda Peygamber Efendimizin dilinden, Kur'an'ın dilinden, Peygamber Efendimizin dilinden duaları cem ederek inşallah aklımıza geldiği kadar ilavede kendi nefsimizden aklımıza gelenleri de ilave ederek geniş bir dua yapmaya çalışalım. Hepimize amin diyelim. Hep birlikte diyelim. Rabbim inşallah hepimiz katkı veriyoruz. Hepimizinkini birden kabul eder, makbul eder diye düşünelim. Evet. Şöyle söyleyelim. Bugünü tekrar yaşamak için de dua edelim. Yani tekrar bugünleri yaşamak için. Yani Rabbimizin ne kadar ömür verdiğini, ne zaman ne olacağını bilmiyoruz. Yarına sağ çıkacak mıyız onu da bilmiyoruz. Ama dilememiz lazım, istememiz lazım. Hani bir kıssa anlatıyoruz zaman zaman. İki arkadaş beraberce İslam'a girmişler. O asr-ı saadetten sonra diyelim. Beraber ibadet etmişler, beraber olmuşlar. Yani ömürlerindeki ibadet tarzlarını hep beraber sürdürmüşler yan yana. Vefat etmişler. Ahirete göçmüş diye bir rivayet var. Anlatılıyor bir kıssa. Deniliyor ki bir arkadaşı öbür arkadaşın makamını cennette daha yüksek olarak görmüş. Ve müracaat etmiş. Demiş ki ya Rabbi biz yani beraber her şeyimiz beraberdi, hizmet beraber ettik, ibadet beraber ettik. Yani bakıyorum onun makamı benden daha fazla yüce. Ben yani niçin ben ondan daha aşağı bir mertebedeyim Allahu Teala diyor rivayette buyurdu ki doğru söylüyorsun kulum, ancak dualarınız farklı idi. Nasıl farklıydı? Sen dedi elini açıp Ya Rabbi beni cennetine koy, beni cennetine koy, Ya Rabbi cehennemden azat et diyordun. İstediğini kabul ettim. Sana cennetimi nasip ettim. O senin makamı daha yüksek dediğin arkadaşın dua ederken diyordu ki Ya Rabbi beni cennetine koy, cennette âli dereceler, yüksek dereceler nasip et diyordu. Onun duasını da kabul ettim. O halde onun duası, ikinizin duası kabul olduğu için sen cennete girdin. O da cennete girdi ama âli dereceler ona nasip oldu şeklinde bir rivayet, bir kıssa anlatılır. Buradan varmak istediğimiz şey şu efendim. Rahmetli anneannem hep aklıma geliyor. Nur içinde yatsın, bütün geçmişlerimiz nurlar içinde yatsınlar. Derdi ki, bire evladım derdi bana, bire oğlum, Allah'ın hazinesinde kısıt mı var ki sınırlı istiyorsun? İşte şöyle olsun yeter kafi, ben buna razıyım. Şöyle olsun ben buna razıyım. Böyle söylerdim ben de, o da beni tenkit ederdi. Derdi ki oğlum Allah, bir akılsız oğlum diyor, öyle hitap ediyor. Bir akılsız oğlum, Allah'ın hazinesinde kısıt mı var ki sen böyle kıt kanaat istiyorsun? İste, iste. İstediğini verecektir. Gani olan odur, zengin olan odur. Onun için kendini kısıtlama diye ifade ediyordu. Biz de onun sünneti diyelim ki onun tembihi de diyebiliriz. Bu validemizin tembihi üzerine karşı taraf gani, sınırsız gani. Yani kabul ettiği zaman ne isterseniz olacak. İşte o zaman isterken de ona göre isteyelim. Demin de dediğimiz gibi dünyevi şeylerden pek uzak duralım. Tabii ki dünyevi derken hiçbir şey istemiyor değiliz. Hastalarımıza şifa elbette. Hastaysak şifa elbette isteyeceğiz. Efendim dardaysak sıkıntılarımızın giderilmesini elbette ki isteyeceğiz. Ama varlık, nimet, helal ve bol rızıklarla merzuk et ya Rabbi demek herhalde bütün şeyi kapsayacaktır. Dünyevi ve uhrevi müşkülatlarımızı halli ve asan eyle ya Rabbi demek de varsa bir müşkülatımız, ismini saymaya gerek yok. Bu şekilde genel olarak yaklaşırsak, bir de duada malum bildiğimiz gibi kapsamı geniş olmasına dikkat edelim. Bana ver, bana ver, bana ver değil. Hep bütün inananları düşünelim. Hani ben işitmişsinizdir zaman zaman öyle söyleyeyim. Ya Rabbi Adem babamızdan bugüne kadar yaşamış, bugün yeryüzünde yaşayan ve kıyamete kadar yaşayacak olan inananların kafesini affeyle.
Beni affeyle, anamı affeyle, babam da var, kardeşim de var, öbürlerini kendi düşünsün değil. Hani hepimiz biliyoruz ki müminin müminin gıyabında yaptığı duayı Allah reddetmez. O zaman biz bütün Müslümanlar, müminler Kur'an'a, İslam'a göre kardeş midir? Kardeş. O zaman bizim kardeşlerimiz hepsi kardeşimiz olduğuna göre bütün inananlara, geçmiş, yaşayan, gelecek inananlara da dua etmemiz lazım. Çünkü hani Naci Efendim nur içinde yatsın, hep öyle ifadeleri sık söylerdi bu kelamı. Men dakka dukka. Men dakka dukka diye ikide bir söylerdi. Ne yaparsan onu bulursun. Sen senden öncekilere ne dua edebiliyorsan senden sonrakiler de men dakika dukka sana dua eder. İster yakının olsun, ister olsun, ister olmasın, ister akraban olsun, isterse hiç tanımasın. Çünkü elimizi açtığımız zaman, bütün müminlere dua ettiğimiz zaman men dakika dukka gerçekleşince biz bu alemden göçtüğümüz zaman bu alemde kalan, yaşayanlar da bize dua edecektir. Onun için hani geçenlerde anlattım ama yine yere geldi, onu söylemek isterim. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe diyorlar ki ya Ali, sen herkese yardım eden, şöyle yapan çok iyi, iyi adamsın, şöylesin böylesin. Dedi ki yok, ben kimseye yardım etmiyorum. O nasıl olur, biz gördük gözümüzle, sen herkese yardım ediyorsun. Her bakımdan yardım ediyorsun. Dedi ki yok, ben hep kendime çalışıyorum. Evet diyor, ona veriyorum ama neticede kazanan ben oluyorum. Yani kendime çalışmış oluyorum. Bu ifade çok önemli. Yani yaptığımız dualara hepsini katarak biz neticede yine onlara dua etmiş olsak da kendimize etmiş oluyoruz. Rabbim yaptığımız ve yapacağımız duaları bu güzel gecenin, bu güzel ayın yüzü suyu hürmetine